Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. E-Okul yönetici modülü ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde alt kullanıcıları göreceğiz. Alt kullanıcıları şu an ben tanımlama yapmadığım için hani farklı bir grup oluşturdum. Bir okula tanımlama yapmadım. Alt kullanıcıları burada daha önce oluşturduğunuz alt kullanıcıları buradan tanımlarsınız. Mesela şöyle gösterelim. Yeni diyelim. Hatta şöyle tanımlama bilgisine bu şekilde bir kullanıcımız var. Şöyle yeni diyelim ki daha sıkıntı yaşamayalım. Evet. Böyle bir kullanıcınız var. Alt kullanıcılardan kullanıcıyı bulup klasöre tıkladığınız anda personelle ya da öğretmenle ilgili bilgiler gelir. Buradan öğretmenin şifresini değiştirebilirsiniz. Şifresini değiştirebilirsiniz. Yani şifre yenileme, öğretmen şifresini unuttuysa tutanak karşılığı öğretmene şifresini değiştirir verirsiniz. Bunun haricinde sizin okuldan tayini çıktıysa buradan girip sil butonu ile silersiniz. Bu genel kullanıcı olduğu için sil butonu pasif. Bu şekliyle alt kullanıcılardan şifre değiştirme ve kullanıcıyı silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz.